Merhaba arkadaşlar, yeni bir kısa video hoş geldiniz. Bu videoda arkamda hemen yeni Toyota Hilux GR Sport versiyonu 4x4 versiyonu karşımızda. Gelin hep beraber yakından inceleyelim. Ön tarafta gördüğünüz gibi LED farlarımız, LED gündüz farlarımız, büyük bir panjurumuz, Toyota yazısı, hemen alt tarafta GR logosu geliyor arkadaşlar. Yan tarafa baktığımızda ise büyük bir heybet katan kare formunda dodiklerimiz bizi karşılıyor. Alt tarafta ise 17 inç alaşımlı jantlar, arka tarafta ise kırmızı kaliperler yer alıyor. Yan tarafa doğru geldiğimizde yine basamaklarımız standart olarak geliyor. Gerçekten güzel kırmızı bir renk var. Arka tarafa geldiğimizde ise kasamız gördüğünüz gibi kapalı formatta geliyor ve 1 ton yükleme 3 ton da çekme kuvvetine sahip aynı zamanda aracın kendisi. Arka tarafa geldiğimizde LED stop grubumuz, şöyle kasayı açıp yine kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar kapatabiliyorsunuz. Yine burada özellikle çok siyah renk detayları yer alıyor. Hemen burada Hilux'un altında GR Sport yazısı yer alıyor. Arka tarafta tamponumuz gayet geniş bir formatta yer alıyor. Gerçekten sportif ve heybetli bir araç olmuş. 2.8 turbo dizel motor, 204 beygir gücüne sahip arkadaşlar. Siz yeni Toyota Hilux'u nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.